Hep yan yanalıkları sebebiyle aralarında sıkı bir muhabbet varmış izlenimi verseler de bu iki kanka arasında gizli bir husumet de yok değil. Nasıl olmasın ki? Habire arkadaşının hatalarından beslenen şu yumuşakça, kıskançlığından mıdır nedir bilinmez, habire
Seni de yazdıklarını da mahvederim.
diye çalımla ortalarda dolanır durur. Mahvetmeyi adeta kendine misyon bellemiş bu kötücül nesne, dostunu bir çırpıda silmeyi pek sever. O nedenle silgi diyoruz kendisine. Gerçi herifin işi bu. Birinin yaptıklarını mahvetmek, silip atmak. Ha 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 diye kahkahalar atıp
Tüm yazdıklarını mahvedeceğim. Hepsini sileceğim.
diye pis pis sırıtır durur. Tam bu noktada kodlayalım arkadaşlar. Mahv, Arapça maha yemhu sülasi nakıs fiilinden türeme bir mastar. Türkçe'ye de zaten Arapçadan transfer. Mahav. Biz bu mastarın sonuna etmek ekini ekleyerek mahvetmek diyoruz. Mahvetmek, silmek. Silmek, silip yok etmek anlamındaki maha yemhu fiilini Arapların mif'aletun veznindeki alet ismine atarsak oradan da mimhatun, silgi kelimesi türer. Yazılanları mahvetmek, yazılan bir şeyi silmek anlamında o zaman. İsra suresi 12. ayette de mahav yine ortadan kaldırma, silip yok etme anlamında kullanılmıştır.
فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ
Biz gece nişanını siler, yok eder,
وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً.
gündüz nişanını ikame ederiz. Velhasıl dostlar, birinin ağzından çıkan
Seni mahvedeceğim.
gibi bir cümleden de anlaşılacağı üzere Arapçada mahav bir mastar olarak silmek, ortadan kaldırmak, yok etmek anlamında. Umarım bu anlattıklarım zihninizden ebediyen silinip gitmez. Yoksa tüm emeklerim mahvolur.